Sen ne yapıyorsun şimdi? Ne oynuyorsun? Ha, tanklarla robotları savaştır bakalım hadi.
Son savaşı.
Beraber mi savaşalım?
Hı hı.
Tamam, ben böyle durayım o zaman. Tamam mı? Ben burada oturayım. Hani benim robotum nerede?
Burada.
Tamam, aldım.
Yerde hadi. Hadi baba. O da senin, o da senin, o da senin, o da senin, o da hepsi benim.
Hepsi benim mi? Hayır.
Hepsi senin baba. Hepsi senin.
Evet, hadi bakalım oynayalım.
Hadi bir.
Ne oluyordu bu? Bu kamyon oluyordu değil mi bu robot?
Hı? Hı, Allah sana oldu.
Evet, bak bu robot kamyon oluyordu. Aa, ne güzel bir robottu böyle.
Ama baba küçük oldu.
Evet, robot çok küçük oldu ya.
Ya bir baba çok güçlü oldu.
Evet, bu robot çok küçük oldu ya. Evet, bak şimdi.
Hı.
Bak şimdi oğlum.
Baba sen.
Ne oluyor? Yapamıyor mu?
Hı hı.
<laughs>